1. Cilt 21. Mektup. Bu mektup başta Velayet-i Muhammediye sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere velayet dereceleri, Nakşibendi tarikatının methi, bu tarikatın nispetinin yüceliği ve diğer tarikatların nispetlerinden daha üstün olduğunun beyanı hakkındadır. İmam Rabbani Kudsesi Ruhu bu mektubu Kurra'dan Lahurlu Hacı Musa'nın oğlu Şeyh Muhammed Mekke'ye göndermiştir. Değerli mektubunuz bu zayıf kula ulaştı. Allahu Teala göz kaymasından beri olan beşerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine mükafatınızı arttırsın, işinizi kolaylaştırsın ve özrünüzü kabul etsin. Biliniz ki Ehlullah'ın fenafillah diye andığı ölümden önce ölüm haline ulaşmadıkça Allahu Teala'ya varmak mümkün olmadığı gibi gerek afaki gerekse hevai ve enfüsi batıl ilahlara tapmaktan kurtulmak da mümkün değildir. Hatta İslam'ın hakikatine varmak, mükemmel imanı elde etmek de bunsuz mümkün değildir. Fena makamı velayet basamaklarında ilk adım ve başlangıç safhasında ilk kemal mertebesiyken abidler zümresine girmek ve evtat mertebesine çıkmak nasıl mümkün olabilir? O halde velayet makamının başından sonuna, ilk mertebesinden son mertebesini hesap etmek gerekir. Şu mısra ne güzeldir. Bostanımın halinden baharımın nasıl geçtiğini anla. Bir başka mısra ise şöyledir. Bolluk yılı baharından belli olur. Velayet makamının birbirinden farklı dereceleri vardır. Zira her bir peygamberin ayağı altında kendisine mahsus bir velayet makamı vardır. Bu makamların en üstünü sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayağı altında bulunandır. Çünkü içinde müsbet ya da menfi isim, sıfat, şuun ve itibarların eseri olmayan zat tecellisi sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velayetine mahsustur. Gerek vücudi var olan, gerekse itibari varsayılan bütün perdeleri hem ilmen hem de aynen aşıp geçmek ancak bu makamda gerçekleşir. Böylece katıksız vuslat hali meydana gelir. Burada vecd, iç buluş varsayımdan ibaret değil, bilakis hakikidir. Sevgili peygamberimize tabi olanlardan kamil kimseler için ele nadir geçen bu makamdan fazlasıyla pay ayrılmıştır. Eğer bu en yüksek velayeti elde etmek ve bu yüksek mertebeyi tamamlamak istiyorsanız onun sünnetine sımsıkı sarılın. İş bu tecelli çoğu şeyhler için şimşek mesabesindedir. Yani Allah-u Teala'nın yüce zatına çekilen perdeleri aşmak kendilerine şimşek gibi çok az bir zaman için nasip olur. Daha sonra tekrar isim ve sıfat perdeleri iner ve yüce zatın nurları tekrar örtülür. Bunların zati huzuru şimşek gibi anlık bir hadise olup zati gaybet hali çok fazladır. Nakşibendi şeyhlerinin büyüklerinin huzuru zatisi sürekli olup onların nezdinde gelip geçici ve gaybet haliyle değişen huzur halinin bir kıymeti yoktur.
Bu sebeple Nakşibendi büyüklerinin kemali ve onların nispeti bütün kemallerin ve nispetlerin üstündedir. Nitekim bu büyüklerin ibarelerinde bizim nispetimiz bütün nispetlerin üstündedir şeklinde ifadeler mevcuttur. Burada nispetten sürekli zati huzuru kastetmişlerdir. Bundan daha ilginç olanı bu büyüklerin tarikatında son mertebe ilk mertebeye indirilmiştir. Onların bu konudaki önderleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesidir. Sahabe, sevgili peygamberimizle olan ilk beraberliklerinde son mertebede ele geçecek olan kemalata nail oldular. Şüphesiz bu son merhalenin ilk merhaleye indirilmesinden kaynaklanmaktadır. Sevgili peygamberimizin velayeti bütün peygamberlerin velayetlerinden üstün olduğu gibi Nakşi büyüklerinin velayeti de bütün evliyanın velayetinden üstündür. Nasıl olmasın ki? Onların velayeti Sıddık-ı Ekber'e dayanır. Evet, şurası bir gerçektir ki büyük şeyhlerin bazıları için de bu nispet gerçekleşmiştir. Fakat bu da Sıddık-ı Ekber'den iktibasla olmuştur. Ebu Said Ebu'l Hayr'ın halin devam ettiğini haber vermesi bu kabildendir. Nitekim Nefahat'ta nakledildiği üzere Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın cübbesi bu zata ulaşmıştı. Bu yüce Nakşibendi tarikatının kemalatından söz etmemiz talipleri bu tarikate teşvik etmek içindir. Aksi takdirde ben kim, onun kemalatından söz etmek kim? Mevlana Hazretleri Mesnevisinde şöyle der. Onu halka açıklamak uygun düşmez. Bilakis masallardaki aşk gibi gizli kalmalıydı. Ne var ki ben pişman olmamaları için fırsat kaçmadan önce rağbet etsinler diye anlattım. Selam size ve hidayete uyan herkese olsun.